İsu, İsu dönüp atışı sayı.
Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nin on dokuzuncu hafta mücadelesinde HOMEND Antakya Belediyespor konuk ettiği Ceyhan Belediyesi'ni yetmiş sekiz altmış dört mağlup etti.
Naile, Yana Vesela'ya mükemmel pas, mükemmel pas. Anderson, Kristin bu defa Ana Tursinovic perdelemeden kurtardı onu ve Anderson'ın önünü boşalttı.
Karşılaşma sonrasında düzenlenen basın toplantısında konuşan HOMEND Antakya Belediyesi antrenörü Hakan Acar, beş haftalık bir mağlubiyet serisi sonrası bu galibiyette herkesin ihtiyacı olduğunu belirtti ve iyi oynadığımız maçlar var, kötü oynadığımız maçlar da var ama maalesef bir türlü sonuca gidemiyorduk. Bugün de devre arasında on sekiz sayı öne geçtik. Fakat üçüncü periyodun ortalarından sonra Ceyhan Belediyesi'nin yapmış olduğu sertliğe maalesef cevap veremedik. Erken panik havası yaşadık. Bir şekilde maçta on sekiz sayıdan dört sayılık farkla indi ama gerçekten beş haftanın sonunda herkesin üzerinde bir gerginlik, güvensizlik vardı. Bugün onu kırdığımızı düşünüyorum. Takımımızı kutluyorum. İnşallah bundan sonra daha iyi maçlar oynayacağımızı düşünüyorum dedi.
Bir şekilde maç on sekiz sayıdan üç sayıya, dört sayıya geldi ama e, gerçekten oyuncularımız gergin, yani beş haftanın sonunda herkesin üzerinde bir gerginlik var. Bir güvensizlik vardı. E, ama bugün onu kırdığımızı düşünüyorum.
Ceyhan Belediyesi antrenörü Atilla Keskin ise bugün seyir zevki çok yüksek bir maç izlettirdiklerini ancak kendi açılarından çok kötü bir maç oynadıklarını belirtti ve kaybettik, üzgünüz. Playoff sıralamasında büyük bir yara aldık diyebilirim. Yani lig sıralamasında ilk sekize gireriz ama daha yukarıları hedefliyoruz. Önümüzde yedi maç var. Bunu telafi etmek zorundayız diye konuştu.
Kaybettik tabii, üzgünüz. E, playoff sıralamasında büyük bir yer aldık diyebilirim.